Sus sus. Bilmiyorlar kardeşim.
Şeydeyiz. Go direkt aşağıdan gidelim.
Doğru yakın da
Hmm.
yakınız.
Hepiniz. Bak benim bunda hem yeşil lazer var hem kırmızı lazer var hem fener var şu an taktığım as.
Evet. Evet. Aspirin içiyorum ona göre.
Hı?
Ay, aspirin içine çok tatlı oluyormuş hakikaten ya. Bende bir tane mor mu var lan? Mor var.
Mor.
Mor.
He. Vazelin süreyim ben de.
Mor veya mavi mi ne bu? Çok suyumuz da aynen çok hızlı gitti. Direkt 85'e düşmüş lan suya.
Hı.
Alpayı aldım. Bu arada benim hala asker görevim var. Denk gelirsem hani vurabilirsem vurayım.
Hah, bitmedim hala.
Vuramazsam bitti.
Kendin girip bitirsene oğlum bari.
Kardeşim ya yok o değil lan, 25 tane geldi o.
Ha bana gelmedi daha. Galiba.
Ya da bilmiyorum. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Çok yoruluyorum.
Geliyorsun değil mi?
Geliyorum kanka da. Biraz nefes nefese kaldığım için.
Kalma. Nasıl fikir?
Değil mi? Tabii ya. Şey gibi saçma saçma tavsiyeler veren var ya. Şuram ağrıyor. Şey kalkınca kalkma. Tamam. İyiymiş. Sesi biraz ben eriyim. %20-30 yapayım. Bura mı lan doğru?
He.
Bu ne oğlum? Ben çok buradan hiç gelmiyor. Çok değişik geldi bana. Sana da öyle geldi mi?
Ya.
Herhalde en yakın doğan bize sanırım.
Öldüğümüz yer.
Açar mısın kardeşim?
Kapıyı ört de.
Evet kardeşim.
Utku'nun tek yediği kapıydı ora.
Hmm. Açar açmaz selamünaleyküm. Hazır mısın kanka başa? Tabii adam alabilir, dikkat edelim.
Görmüyorum. Bu. Aç bakalım.
Hop. Kontrol ederek, kontrol ederek.
Hı hı. Acı uşağım.
Hayırlı olsun. Allahu Ekber. Bak ben sana dedim.
Oy.
Allahu Ekber dedim.
Silah silahtır kanka.
Öbürünü sen al kanka.
Aldım RPK.
Yani. Değil mi? Silah silahtır, bıçak bıçaktır, taban.
Silah silahtır kanka yani.
Başka?
Mermi alayım.
Bu kadar. Mermi mi lan oraya?
Kanka yani ne çıkacak işte burada dog olup içinde red key kart çıkmasını mı bekliyorsun bize?
Evet. Ne yapıyor şimdi?
Boss yok gibi burada.
Çıkalım o zaman. Varsa lootlanacak bir yer burada.
Burada loot yok ya.
Lootlayalım.
Gas Station'ın oraya bakabiliriz boss için.
Tamam. Çıkalım buradan da.
Soldaki kapıdan çıkalım. Arkasından. Her zaman geldiğimiz olan.
Okey.
Beni alsalar ipek olsun.
Dikkat et. Sus lan, almasınlar. İşimiz var.
Bu odanın anahtarı her şeye çıkabilme ihtimali olduğu için pahalı oğlum işte. Red key yaptığı oluyor ya.
Ha. Bir de sanırım şey demiştiniz. Dropları düşürmüşler demiştiniz değil mi?
Arttırmışlar dedim sana onun üstüne.
Yok hayır. Onunla ya burasını arttırmamışlardır ya. Görmüyor musun oğlum? Millet gidiyor case'leri alıyor.
Genel olarak artmışlar kanka. Muhtemelen genel bir yüzdesi vardır onun, ben sana söyleyeyim.
Ama tabii Red Key'in mesela bir yerde çıkma ihtimali çok düşüktür.
Hı hı.
Lan boss var mı?
Çok şey kısa sürüyormuş ya.
Ney?
Şey.
Vazelin ya da Golden Star 5 dakika mı ne sürüyor işte.
Ay, kanka bak bak güzelim bak bunu kaçırıyorsun bak.
Ney lan?
Varil var burada.
Ne var?
Varil. Gömülü variller.
Ya tamam aç onu ya. Ben boss arıyorum ya.
Bak PC çıktı. Nasıl lan? Nasıl PC çıkar oğlum bunun içinden? Çok saçma lan. Neresin? Sol mu döndün?
Gas station'a geldim gel. Gir içeri. Yok gibi boss.
<clears throat> Senin hala vurma görevin var değil mi?
Vurup silahını alıp vermem gerekiyor.
Hop. Hadi al.
Oy, yüzümü aldı.
İki kişi, iki, iki kişi, iki kişi.
Hı hı. Dikkat et.
Şöyle lavayı basmam lazım. Kanamadan gideceğim. Kollarım şey.
Şeyini bas. Ağır kanaman varsa.
Tamam tamam.
Rushlıyor bir duydun.
Allah ödüm koptu. Canaz, Canaz.
Öldü.
Öldü biri. Çok iyi. Kafamdan aldı. Görmüyorum şu an. Dünyam karardı ama. Ölme sakın.
Bu da ölü.
Ölme sakın. Harikasın oğlum. Şu an benim dünyam karardı.
Şarjörüm yetmeyecek.
Dünyam karardı. Dünyam karardı. Sağ, sol kol, sol ayak gitti.
Bomba. Sen iyi lan. Ben iyiyim. ETGC'ye bastığım için heal'lanıyor.
Tamam güzelim sen iyi lan. Tam adama sıktım. Ben bak buradayım konteynerin.
İyi misin? Hı, tamam.
Ha iyiyim, iyiyim, iyiyim kanka.
Bunlar bot gibi ya. Şunun ötekinin kafasında uçanka vardı çünkü.
Arkadan biri...
Almost empty. Mermi basayım.
Sen mermi. Allah'tan bir fazla fazla mermi aldım. Bu kullandığım mermi de haricinde.
Mermi basamıyorum. Şarjörlerim yere düşmüş. Şarjörlerim nasıl yere düşmüş yeleğimde boş yer varken?
Double R mi yaptın?
Hayır.
Enteresan mı?
Nerede düştü acaba? Biri şurada.
Oo.
Double R kullandığım bir şey bile değil. Diğeri de burada. Double R harbi kullandığım bir şey de değil. Vizörüm kırık bu arada.
Benimki de 40.
Yere yat da gözükmüyor.
Medikal ihtiyaç şey ihtiyacım var kanka.
Neye? Survive.
Survivor kit.
Sen durdurdun mu kanamayı?
Hı hı. Yok yok şu an okeyim.
Sen tamam.
Ağrım var. Kırım varmış. Şunu kullanayım. Ya, hani olmayan bacakta kırık hissediyorum. Bacağı kesersen
İçime niye giriyorsun?
<laughs> öyle bir değil mi? Öyle bir şey vardı.
Vurdum ben. Ben buna vurdum değil mi? Bak kan var arkada. Vurmuşum evet.
He vurdum. Ben o arada flashlıydım. Sarsıntılı vurdum. Biraz zor oldu.
Ben şeydim, flash attı, ben kör olmadım. Sonra çıktı böyle taradım. Şarjör derken kafayı indirdi.
Hmm.
Atsana.
Gene zırhım nasıl bu korundumu almayı başarıyorlar? En ufak bir fikrim yok ya.
Benim zırhıma bakayım bu arada.
Neyse şu an iki şarjörüm var.
38.
Diğer şarjörüm boş.
Vektör çok iyi. Sadece bu arada kaskımın canı 93.
Kanka bu arada ben fullüm canım. Hiçbir şeyim yok.
Nasıl fullsün? Hiçbir şey olmadı mı?
Evet.
Bomba?
At, at. Attım yere.
Gömedim.
Yerde. Bomba nereden geldi peki? Onu araştırayım.
Bence şey yapma. Şeydeyim ben. Ameliyat. Sensin koşan.
Hı hı.
Arkamdaki umarım sensindir.
Şuna bakacağım.
Kanka onda medik şey, canlılık bir şey varsa bana ayırsana onu. Heal basmalık.
Tamam benim saleva duruyor.
Saleva Ha okey.
Sen buraya nasıl sığmıyorsun ya? İnanılmaz.
Kardeşim bende yer var ben. Şeyden ses geliyor. Neredeyiz biz şu an? Şuradayız. Military. Yo, yukarıdaki yerden de almış olabilir. Bilmiyorum. Garip.
Yayın mı gitti geldi ya?
Ben nasıl overweight'im lan? Yaptım şeyi.
Adamın mermisi bitmiş bu arada. Nereye attın?
Dur. Şunu atayım. Can varsa alırım. Var mı aldım alacağım şey?
Ah, al. Attım. İpa attım.
İçine gitti. İçine gitti. Ben gözükmüyor. Şu... Ha, oha.
Şeyde gözüküyor.
Ana oradan ışınlandı lan.
Heh, heh. Yerin altında olsa bile gittiği yeri görürsen alabiliyorsun.
Oğlum yok.
Aklında olsun.
Yok yok, tam yuvarlandı oraya gitti. Sonra senin hani ilk attığın yere geri geldi.
Aa bu bir tane kaldı lan. Bir yerimiz kırılırsa sıkıntıdayız ha.
Alacağım bir şey var mı adamda bakayım mı?
Yok.
Yok mu? Okey.
Scav şeyleriyle girmiş. Üstleriyle falan.
Tamam. Tamam. Öbürü nerede buradan? Şurada bir yerde oynuyor. Öbürünü unutmamışsın sen çoktan zaten değil mi?
Öbüre bakmadım bile. Buna bakabildim şu an sadece.
Okey. Dur şu aspirini kullanayım ben. Arkada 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 solda solda gas station sol. Arka sol arka. Geliyor. Nereden yiyorum? Adamı göremedim, adam bana sıktı. What?
Başka biri sıktı. O sıkmadı bu arada.
Solda kanka, dikkat et.
Gördüm adamı.
Bomba geldi. Bir bomba atıyorum ben.
Ben attım. Pozisyon değiştireyim bakayım.
Hala cam basıyorum. Ya oğlum sol kolum gitti ya. Yeni tamir ettik onu.
Ölü. Bir ölü, başka biri sıkıyor.
Evet başka
Dağdan sıkıyor, dağdan. Evet. Gas station içindeyim.
yakın, bana yakın duvar arkası.
Kanka azıcık dayanabilecek misin? İyi misin?
Gerek yok kardeşim. Aldım oğlum aldım.
Temiz. Tamam.
Sıkıntı yok. Sen mi içeri geliyorum.
Hı. Bir ses daha var.
Allah!
Sağda. Ay, öbür adamın olduğu yer.
Bombayı ben attım.
Tamam.
Çıktım buraya. Alma. O ne?
Bomba atar.
Oğlum bitmiyor mu ya? O bize yakın değil mi ya bu arada?
İki ölü var burada. Üç ölü var.
Bence yok ettik ya. Çok temiz kanka.
Şuna bakayım.
Ben de diğerine gidiyorum. Diğeri bayağı safe'ti. Ama dur şey yapacağım. Neredeydin lan sen şerefsiz seni.
Bergüm hoş geldin.
Hop kardeşim ne haber? Öldün ha. Ama yalnız iyi öldün ha. Hop zırhını ver bakalım.
Sana sıkıyor bu arada.
Bana sıkıyor evet. Göremedim kaçtım.
Duvarın arkasından mı sıkıyor?
Ya şurada bir yerde göremedim. Sensin ne kadar?
Önüne sana geliyor.
Ya o neymiş oğlum?
Öldü.
E soldan sıktı sanki. Sesi demek.
He, önüne geldi sonra. Sana doğru koştu. Kanka bu son mermimde MP, adamın MP 153'ünü kullanacağım.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ya da şunun AK'sini gömebilirim, bilmiyorum. Benim asfalt inşurlu.
Ay
Sağa sola inşurlu asfalt atsam ne olur?
güzel. Ne olur.
Temiz kanka.
Zırhın var mı? Zırh var sen burada. Ha.
Zırh. Dur bakayım zırhım kaç? 20. Kaç zırh?
Trapper. Trapper oraya 47.
47 alırım kanka.
Gel kanka yanıma.
Benim zırhı şuraya gömüyorum kanka. Biri bulursa da yapacak bir şey yok.
Gel yanıma. Sen geliyor.
Geliyor. Nerede?
Benim üstümde adama direkt üstüne atıyorum kanka adamın.
Ben seni görmüyorum kanka.
Çünkü
Sen neredesin?
adamın oradayım.
Hangisinin işte?
O loot şey vurdun ya, telden sola geç. Sol taraftayım. Gel gel. Atla dışarı doğru.
Burada mısın lan? Burada adam vurmadık ki oğlum.
Ha bak gel. Lan ben vurdum, gel gel. Aşağı gel. Gel. Ben vurdum oğlum, al şunun üstünde adamın.
Heh. Heh, bunu bilmiyordum.
<laughs> Lan tamam ben evet ben vurdum zaten.
Ben bunu görmediğim için. Bunun
Zırhını al. Pompalısını da eklentilerini emcükleyelim kanka.
işime yaramaz.
Susturuculuğu kap. Bende var susturuculu bir tane zaten.
Okey.
Şimdi tabancayı al. Kulaklığı aldım. Tamam, bunda alacak bir şeyim yok. Zırh işime yarar.
Çanta nasıl fullendi ya? Yiyecek yerim tamam.
Şuna lan Mehmet. Kolumdakini görmesem gene korkuyordum.
Kanka daha yeni yanımdaydım. <laughs> Şey yap.
Şu ambulansın buradakine bakmadım.
Ameliyat ki sen şu an gidiyorsun deminkinden.
Hmm. Aha. Bu da oyuncu. Bunun da pompalısı Pars. Biri yürüyor.
Ben.
Tamam.
Neredesin lan? Nereye gittin?
Ambulansın bu tarafındayım kanka. Yerde yattım, şeyi ötüyor.
Ben şu çalıda gireyim de kanka şey yapıyorum ya.
Kanka repair'layıp satarım ya. Repair'da çok para girmiyor diye hatırlıyorum.
Tabii. Evet. 9-10K bir şey diyorsun kanka. Bir mermi yüklüyorum ben.
Gezele 9'dan o demiyorsun da. Ne at şimdi ya.
Enti enti. Fullendim oğlum ya.
Şey yapabilirim ama bak, bunu salıp bir tane rige şeyi doldurabilirim çantamı. Daha fazla yer açmak için.
Sen koşuyorsun. Ben hala mermi dolduruyorum. Bu arada ameliyat kiti duruyorsa hala kanka. <laughs> Alırım.
Bir tane kaldı kanka, duruyor da.
Yani benim <laughs> İh, ah, ah, ah.
Artık.
Bende var da yerim olmadığı için sokamıyorum bir şeye. Hani üstüme alsam ölsem gidiyor yani.
Yani hocam. Sen mi yürüyorsun?
Ben yürümüyorum. Ben şey basıyorum. Aspirin basıyorum.
Biri sanki yılanlıyor.
Ha. Yok. Buradaki beni.
Buradan basıyorsun lan aspirini.
Ha. Tabii.
Neredesin lan, görmüyorum.
Yalan içinde arkandayım, gel gel.
<laughs>
Demir dibindeyim. <laughs> Ne haber?
Zaten biri tam yılanlıyor gibi geliyordu ses var ya. Ah.
Teşekkür ederim.
Hani böyle yılanlayıp şey yapıyor gibi. Benim vizör de yaralı. Ha, toz çöp ya. Bir vazelini çalayım ben. Kanka şeye satıyorsun ya. Ragman'a satıyorsun heal repair'layıp aynen. In raid değil.
Biliyorum. Biliyorum biliyorum.
Ona okey. Yok Berk şey diyor da.
Ha ha. Ha.
Şu kar dursun.
Okey evet.
Medkit.
Atıyorum 10K veriyorsun. 40-50K'ya satıyorsun. Çok tatlı oluyor.
Şarjör boşa düşmesin abi. Değişirim değişirim.
Boss hala göremedik. Gidecek miyiz şeye? Zırhları falan kontrol edelim. 30.
Çıkarız kanka muhtemelen. Vizörüm. Yo, vizörüm de canı iyi de Trooper biraz yemiş. Trooper yarım yani.
Ben sıktım ona.
Bu kask da ölmüş. Tamam çıkalım mı? Çok durduk burada.
Gel.
İçecekçiyim. Bir dakika.
Ben iyi miyim?
İçecek.
Ben fullüm. Kanka bu arada ETGC çok fark etti ya.
Ben de. O ne?
O işte full heal atan var ya. Sana dediğim. Şırınga. Basıyorsun heal'liyor full.
Ha tamam şırınga.
Ama pahalı bir şırınga işte.
Neredeyse full. Şuna bir lot atayım. Bir saniye kanka. Çok ufacık bir
Su içiyorum, yemek yiyorum.
İyi.
Şu ötekine baktın mı sen?
Ozan
En son sana rushlayana.
şu işte en son rushlayan bu. Neredesin lan? Neredesin oğlum?
Hadi gidelim.
Kanka ne yapıyorsun öyle, içime girme oğlum, manyak mısın ya? Sen kadrajlar normal değil.
Kadraj normal değil.
Manyak.
Biz iyi adam gördük he harbiden bu kadrajda bu map için.
Ya bu arada normal.
Vizörümde koca bir şey izi var kanka.
Bende de delik var. Ama ama iki canı gitmiş yani, öyle söyleyeyim ben sana.
About us.
Arkadan sıkı, devam et devam et devam et devam et.
Nerede?
Bilmiyorum da arkadan sıktı. Sen alamadın değil mi? O yüzden durdun olduğun yerde.
Yok sesin önden olabileceğini düşündüğüm için başta orada durdum. Sonra sen arka deyince hareket ettim.
Neden? Yoksa beni blokluyordun. Adam bana sıktı.
Hı, sen onu fark et.
Candayım.
Görmüyorum herifi.
Şu belki bariyerler falan var ya. Soldaki çalıya dikkat et. Şu önündeki güzel bomba. Belki orada da olur.
O çok da ileri gitmedi.
Salabiliriz.
Arabayı coverla içeri.
Sağdan ses var. Sağdan ses var. Sağ tarafta.
Tamam.
İçeride.
Arabayı coverla al. İçeri gireriz.
Girer girmez sağa dikkat et. Ekran kartına bakalım mı? Gelmişken. Belki
Görmüyorum kimseyi. Soluklanmamız lazım.
ben de bir heal bas.
Hı.
Ulan neyi bastım, oyunun yarısı heal ya. Gelen giden bana vuruyor ya. Allah Allah. Oo benim zırh. Evet zırhı bayağı almış bu arada en son vuran. 12 kalmış.
Yok olsun. Direkt çıkıştan çıkabiliriz.
Hala ses alıyorum bak. Hani o garip.
Hı. Bizim sesimizi falan alıyor olmayasın kanka.
Yok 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 yok. Alakasız.
Tamam gene var gibi oynayalım. Açık kapı boş ver.
Boş ver aynen salla.
Çıkışa pusmuş olabilirler. Senin de mi mor lazer?
Mor benim.
Yani çok bir şey çıkarmadık ama adamları öldürdük. Adamları öldürdük.
Adam var.
Games
Sıkar kanka. İçeri girip vurabilirsin. Sağda.
nerede?
İçeride sağda.
Arkadan bir şey geliyor. Arkadan ses, hakikaten arabayı çeksene sen.
Kanka içeride bu. İçeride. Sağda. Heh, vur şunu. Heh. Görevim var dedin mi?
Ha, teşekkür ederim.
Arka, bence sen o skav'ı arkada duydun işte.
Olabilir.
Senin kulaklığın 7-1'i var mı?
Yürüdüm. Var. Ama şu an aktif değil.
O açık mı?
Yok, aktif değil şu an.
Dikkat et içeri girerken. Kapalı, kapat diyecektim. Oyunun desteği yok çünkü.
O yüzden bayağı kullan, hatta hiç aldım da bir yere kullandım onun haricinde. Ha.
Çıkıyor.
<chuckles> Bir adımla çıkamıyorum.